Çok mu acıktın?
Dayanamam bu böreğe.
Ayranlar geldi.
Nerede kaldın oğlum? Bilgeciğim al şunu. Ustaya götür.
Aferin kızıma. Bakın ne güzel yardım ediyor annesine.
Anne, bir tane daha börek versene.
Nasıl? Biraz yumuşadı mı Nazan?
Eh biraz.
Yumuşar. Bırakın kızı kendi haline.
<laughs> Sofra da sofra. Biz buraya yardım etmeye mi geldik yoksa yemek yemeye mi?
Orası belli değil, yemene bak.
Şükrü nerede?
Banyoda. Ustaya yardım ediyor.
<laughs> O ne anlar banyodan? Şükrü!
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Ay ne oluyor öyle?
Anne kolonya ver, kolonya. Babamın başına dolap düştü.
Aa, aa!
Yok bir şey canım, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Ay yok bir şey olur mu canım, doktor çağırın.
Telefon et Şevket.
O telefon kapalı. Kiracı altı yüz elli bin liralık borç bırakmış.
Oğlum sus, konuşma şimdi.
Niye konuşmuyorum baba?
Kolay mı yavrum, beyin sarsıntısı geçiriyorsun, sus!
Anne bırak, ne beyin sarsıntısı canım. Aa, böyle konuşmayın Nazan'ın yanında. Aa.
Dur, dur şöyle geç. Nereye çarptı Şükrü?
Şuraya, şuraya, şuraya. Ah!
Aman!
Sen konuşma, göster.
Çok, çok,
Gidelim, bir beyin tomografisi çektirelim.
Doğru, bir şey çektirelim. Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Saçmalamayın canım, saçmalamayın. Benim bir şeyim yok. Aa.
Bir şeyim yok olur mu canım, koskoca dolap.
Dolap molap işlemez ona, kalın kafalıdır. <laughs>
Yapma abi. Ah! Zaten canım yanıyor.
Şükrücüm yaslan.
Yaslanmam canım, yaslanmam. Aa, hasta mıyım ben? Benim kar, karnım aç, ben yemek yiyorum.
Hayır, yiyemezsin.
Neden?
Doktorlar böyle beyin sarsıntılarında yetmiş iki saat sırt üstü yatırıp yalnızca serum veriyorlar.
Ne? Sen beni, sen beni öldürecek misin?
Bırak yesin Nazan, ne beyin sarsıntısı. Görmüyor musun, turp gibi adam.
Nazan, şişer mi acaba?
Bilmem ki, şişer herhalde.
Yöneticinin ahı tuttu.
Ödümüzü patlattın be oğlum.
Gözüm falan kararmıyor değil mi Şükrücüğüm?
Aman Nazan, senin bu evhamlarına bıktım artık ha. Aa.
Oğlum, senin sağlığın için söylüyor, fena mı?
Tabii baba, haklısın. Na Nazan, Nazan, özür dilerim. Nazancığım.
Şükrü, seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuşalım abi.
Neyse, yemeğini ye de.
Yiyoruz canım işte bir yandan. Merak ederim, söyle söyle.
Şu sizin Nazım'la birlikte Alanya'da alacağınız arazi var ya... Öyle bir yer yok.
Yok mu?
Var da yok. Babam araştırdı. Eşeklerle çıkılıyormuş dağın tepesi.
Baba öyle mi?
Öyle oğlum, maalesef.
Sekiz dönüm bile değilmiş arazi.
Ne yapayım dağdaki araziyi abi? Kaç dönüm olursa olsun. Hay Allah. Bayağı ümit bağlamıştım o işe.
Söyledim ama değil mi? Anlamadan, dinlemeden hiçbir işe karar verme dedim.
Tamam abi. Ortada işmiş yok. Ben de bir şeye karar vermedim. Niye sinirleniyorsun?
Sinirlenmiyor oğlum, üzüldü tabii çocuk.
Hayır baba, hiç üzülmedim. Tersine sevindim.
Ne var bunda sevinecek abi?
Gerçeği görürsün de belki hayal kurmaktan vazgeçersin diye.
Abi sen ne istiyorsun biliyor musun? Ben her yapacağım işi sana sorayım.
Soracaksın tabii.
Niye? Ben kendi başıma karar veremez miyim?
Veremezsin.
Ben kimsenin velayeti altında yaşamıyorum abi. kırk üç yaşında adamım ben abi.
kırk üç yaşındasın ama adam değilsin.
Mahalle kabadayıları gibi konuşma lütfen.
Bana bak, dayak mı istiyorsun sen?
Zor döversin.
Hey hey hey! Şimdi ikiniz de ben döveceğim ha!
Babama baksana ne söylüyor.
Sus!
O benimle uğraşıyor baba.
Sen de sus!